beş ee, adet yumurta, beş yemek kaşığı irmik, on yemek kaşığı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, on yemek kaşığı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Birebir ölçüdür. Gönül rahatlığıyla deneyin. Şerbeti için beş su bardağı süt, iki yüz gram krema, beş yemek kaşığı şeker. Üzeri için efendim iki yüz gram kre- krema, bitter ve sütlü çikolatayı da yüz gram olarak kullanacağız. Ee, malum trileçeyi yaparken yumurtalarını, bizim şeyimiz yok mu ya, mikserimiz, onunla çırpalım ya.
Hmm.
Ha, bunu böyle birazcık köpürtmek istiyorum. Yumurtasını ve sarısını ayrı çırpacağım Serpil'im.
Hemen.
Sana da zahmet olacak.
Sen ses yapıyor diye düşünüyorsun, ben hazırlamadım sana.
Ya bunu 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 riske atmamalıyım yani. Boşnak kızı trileçeyi yapamazsa olmaz.
Vallahi.
Olmaz efendim. Ee, isterseniz dediğim gibi ayrı ayrı yapabilirsiniz. Ama bütün olarak da yapabilirsiniz. Ben bugün birazcık risk alacağım.
Yeter ki köpürt diyorsun.
Ayrı ayrı yapacağım. Güzelce çırpacağım.
Ben sana bir tane spatula da.
Şöyle. Sarıları şipşak ayırıyoruz. Efendim Yüksel Bey. Tabii üç ayrı sütlü aslında manda. Neydi?
Keçi ve inek.
Keçi ve inek. Üç ayrı sütten yapılıyor.
Neden bulak?
E, biz seni masrafa sokmak istemedik. Bu arada Yüksel Bey dün sana ne güzel yorum gelmiş benim canlarımdan. <laughs> Ya akşam oku oku bir mutlu oldum. Birazdan vereceğiz onları ekrana. Ya siz nasıl güzel kadınlarsınız. Hiç bana kıyamıyorsunuz ha. Seviyorum sizi ya. Vallahi seviyorum. Ekran başındaki benim canikolarım. Bir tanelerim. İyi yaptınız ha. Hak etti. Hak etti daha hak etti. Vallahi. Ama adam mutlu oluyor. Bir şey değil, mutlu oluyor.
Evet, sinirlenmiyor.
Sinirlenmiyor. Diyor ki olsun diyor. Benim için de bir değişiklik diyor.
Üzülmüyor da.
<laughs> Efendim yumurta akını çırpacağım.
Üzülmüyor da.
Şekeri koymadan birazcık tuzla efendim. Şöyle bir e, çimdik deriz ya. Çimdik tuzla çok özür dileyerek başlıyorum. Bu tarifi kaçırmayın. Bayılacaksınız. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, gene telefon mi?
Güzelim taşılıyor ya. Nasıl sağlam.
Ha. Güzel.
Valla bu sana bugün güzelce köpük köpük çırpıyoruz. Aman Allah'ım.
Bunu mikserle mi yapacağım elle?
Onu, onu elde yapacağım.
Yapayım mı?
Aha. Sonra buraya alacağım zaten. Güzelce çırpmaya devam ediyorum. Birazcık ekranı, kusura bakmayın. Ses.
Evet. Har köpük olana dek bir kepçe tuzla birlikte çırpmaya devam ediyorum. Çok özür diliyorum. Biliyorum çok kötü bir ses ama ben bunun püf noktalarını sizlerle paylaşmam lazım. Bitirdim. Siz de çıkmadık efendim. Bundan sonra türkülerle. Efendim bakın. Bakın nasıl oldu. Şimdi bunu böyle ha- havalar yapıyorlar ya, ben korkuyorum hava yapmayayım çok fazla. Böyle bakın taş gibi oldu.
Ev dökülmez ki o.
Dökülmez, evet. Evet Canikom.
Ben şunu bir yıkayıp bunu alacağım onu.
Tamam. Tamam. Neyi bunu alacaksın anlamadım.
E, uçları vereceğim. Şekerim daha tam erimedi.
Ha, bunu daha çırpmayacağım.
Biraz daha çırpalım, bununla yapalım.
Mikserle mi yapayım?
Evet evet, çok, çok ağırlaştı Nermin.
Tamam. O zaman ee, onu da bir kere daha yapayım.
Kol yetmiyor.
Müzik gelsin.
Ağırlaştı.
Ama Bergen'den gelsin bu sefer. Bir tane, bir tane hadi.
Sabah.
Pandispanyası bak bak. Bak nasıl çırpmışız.
O köpüğü var ya, ters çevir kafama bir şey olursa yüzüm, gel yüzüme.
Serpil bunu bir kase alayım, bunun içine geçeyim. Bunu da büyük büyük daha rahat çırpacağım.
Ha tepecik.
Hı.
Nermin küçük daha oldu.
Şurada.
Tamam.
Bunu bunun içine alıyorum.
Al Caniko.
Bakın yavaş yavaş köpüğü ilave edeceğim. Önce burada sarıları şekerle çırptık. Bakın dağım orada hazır. Yumurta akları ne halde?
Ver.
Ee, şimdi burada yağımı ilave ediyorum. Şöyle karıştırmaya devam ediyorum.
Dur geldim.
İyice yedireceğim yavaş yavaş. Köpüğü en son aşamada unla birlikte ekleyeceğim. İrmiğini koyuyorum. Yo, direkt tepsiye koyacağım ve reklam arasına gideceğiz. Şöyle güzelce çırptım. Şimdi
İttireyim mi bununla?
şöyle
Al.
bakın, şöyle alıyorum. Şöyle bakın iyice döndürerek, söndürmeden. Şimdi bu kadar uğraşırmışım, kek kabarmazmış. Aa, ne gülerim kendime.
Yok yok kabarır o.
Vallahi olacağa bak sen. <laughs> Bu kadar uğraş, kaba çırpmadan yaptıkların şey olmasın. Hı. Evet, bunu da ekliyorum. İki aşamada, üç aşamada ekleyebilirsiniz. Ve böyle döndüre döndüre yediriyorsunuz. Serpil bir elek isteyeceğim tatlım.
Hemen geldim.
Şöyle eleğiyle unumuzu ekleyip fırına vereceğim. Kekimiz pişerken de sizden çok kısa bir reklam arası isteyeceğim.
Kaşığımı vereyim sana ben şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Burada üç dört yemek kaşığı olmuştur. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu eledim.
Bu şekilde döndürerek hep aynı yöne, aynen çırpma telini artık kullanmayacağım.
Artık çikolata, çikolata elini vermiyorum sana.
İçerisine yedireceğiz. Bu çok güzel oluyor trileçe. Bunu, bu birazcık uğraştırıyor ama çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Şimdi vereceğiz. Fırına on yemek kaşığı, fazla değil. Serpil gel bana üç yemek kaşığı daha. dördü eklemiştik. altı tane daha ekleyeceğiz. Ee, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sen bunu şey yaparak koydun değil mi Rabia'cığım?
Ee,
Kaşıkla ölçerek. Tamam.
biz biraz şey koyduk herhalde.
Fazla oldu herhalde. Şöyle dursun.
Tepelemesi ve silmesi.
Şöyle hep aynı yöne karıştırın ki içindeki köpük de sönmesin. Rahat rahat da yedirebilirsiniz. Çok havalı bir kekimiz olacak. Ben öyle hissediyorum. Allah nasip ederse. İnşallah. Kabarmayacağını mı hissediyorsun? Vallahi kabaracak bence Serpil.
Niye kabarmasın? Kim dedi gene Yüksel Bey diyor.
Yüksel.
Rahat, sen rahat olsana ya.
Hmm. Vallahi ben kabaracak Bismillahirrahmanirrahim dedim.
Neydi Nermin şey? Dışa, dışa yok, dışarıdaki değil.
Şöyle döndürüyoruz efendim.
Arkadaki şahsiyet.
Birazcık yoruyor arkadaki şahsiyet doğal olarak ama alıştık artık, ne yapalım. Evet, alalım Serpil şeyi.
Gel canım. Ben tutayım, versen bana, iyice yoruldun.
Evet vallahi koyulaştı. Şöyle güzelce ununu yedirdikten sonra kalıbımın içerisine alıyorum. Önceden ısıtılmış kaç derecelik? yüz yetmiş derecelik fırına vereceğim. Bir de bizim o pasta spatulamız var ya, onu alayım.
Hı hı, tamam.
Evet, bu pamuk gibi olacak. O yüzden böyle birazcık katı bir hamuru var. Ee, sıvı olmaz. İçerisine biz irmik koyduk. Normalde irmik koyulmuyor. Bizim e, irmik koymamızın nedeni de kalıp şeklinde çıkabilmesi için. İrmik bunu toparlayacak. İçindeki irmikten ötürü bir tık sert bir hamuru var. Serpil, hemen elimi yıkayacağım ben, sen onunla yay.
Tamam canım.
Geliyorum. Ee, güzelce yayacağız ve fırınımın derecesine ben bir bakayım. Ve reklama gidiyoruz. Bakayım şu taraftakini atayım ben. Ee, önceden ısıtılmış yüz yetmiş, altı yüz bir ayarda, fan kullanmayacağız. Ee, telimiz burada. Bismillahirrahmanirrahim. Evet Serpil'cim alayım.
Son şurayı da yaydık mı?
Yapayım ben. <clears throat> Şöyle bakalım. Şeyimiz yok, sabrımız yok Yüksel'le bizim. Şimdi efendim biz fırına veriyoruz. Çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Dönüşte dünün kazananları ve şifre gelecek. Hiçbir yere ayrılmayın, biz geliyoruz.
Evet efendim, nerede kalmıştık? Trileçeyi fırına verdik. Güzelce pişiyor. yüz yetmiş derecede alt üst bir ayarda pişireceğiz. E, kapağını açmıyorum. İlk yirmi dakika kapağını açmanızı önermiyorum açıkçası.
Trileçe bir görsen.
Köfteli. Evet, çok güzel kabardı. Yani o kadar çırptım yani.
Maşallah.
Evet, artık açabilirim.
Ay yakından ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakar mısınız?
Ah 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 po.
Birisi ne demişti? Birisi birisi.
Kabarmaz o kabarmaz.
Birisi. Hani kabarmıyordu?
Arkadaki şahsiyet.
Bak şahsiyetimiz çok güzel oldu.
<laughs> Ay.
İnanmıyorum Yüksel sana.
Ne dedi?
Fazla kabarmış dedi. Bu da kabarmaması lazım dedi.
Aa. Ben gideyim kremasını da yapayım üstünün.
Keşke altına pişirme kağıdı koysaydık var ya, ters çıkardı, çok güzel olurdu. Ben bunu ters çevirmeyi çok seviyorum. Bir şey ver bakayım aşkım bıçağı.
Çevirip vur mermere. Bak ben sana söyleyeyim çıkar. Gel deneyelim istiyorsan.
Tamam, çıkmaz.
Allah'ım. O çıkar biliyor musun Nermin? Ben senin olsam çat diye mermere çeviririm onu.
Çıkacak gibi var mı?
Niye?
Parçalanmaz. E sıcak vermek gerekiyor şerbeti.
Şuraya elimi tutayım. Hı? Koy.
<laughs>
Dın dın dın.
Neyi parçalandı? Neyi? Ya Allah aşkına Yüksel.
Aa.
Ya bir git ya.
Ay Bismillahirrahmanirrahim.
Bir git Yüksel ya. Bir uğraşma ya. Ya bir imtihan mısın da bir git ya.
O senin sınavın.
İyi ki çevirdik. İyi ki çevirdik ha. Çok hoşuma gitti.
Ben sana hep çıkar. Ben çok güzel yağladım Nermin?
Vallahi çok güzel oldu. Alkış da geldi. Teşekkür ederim. Triliçe'de bir şey söyleyeyim mi? Bunu böyle alırlar. Bu zemini bırakmazlar. Böyle komple bunu sıyırırlar bıçağın tersiyle. Ben ziyan olmasın diye şu an sıyırmıyorum. Bunu da söylemiş olayım. Heh, parçalansa da yani bize gerekli değil o kısmı canım.
Ama zaten bizimki sünger olduğu için hiç gerek kalmadı ona.
Oy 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 oy. Krema ve sütü de güzelce pişirdik. Bu biliyorsunuz bol sütüyle servis edildiğinde efsane oluyor.
Allah bin bereket versin.
Allah'ım nasıl çekti?
Hüp diye çekti yeminle.
Nasıl çekti? Seviyorum ya bu işi. Bak çırptık, değdi. Tamam, çok da güzel bir kek hazırladık. Bakın üzülüyorduk. <laughs> Yazık, kameraman da benim peşimde geziyor çocuk. Heh. <laughs> Şöyle bakın, süngerimsi bir yapıyı elde ettik. Çikolatasını kremayla birlikte hemen şipşak eritiyoruz.
Kremasını koydum.
Oo, daha bir sürü tarifimiz var Serpil. Getir.
Biz
Kremamız için ne yaptık?
çikolata
Ee, çikolatayı aldım.
kaynama noktasına geldi.
Şöyle göstereyim. Şimdi burada çikolatayı eritene dek krema ile birlikte bir ganaj hazırlayacağız. E, nacizane tavsiyem size, e, krema kaynamaya başlar başlamaz altını kapatıp çikolatasını içerisine atın. Yoksa kesiliyor biliyorsunuz. Bir de çikolatanız e, kaliteli değilse daha da çabuk kesilir. Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Şöyle bakın.
Harika ötesi bir ganajımız oldu. Çünkü biz piyasanın en kaliteli çikolatalarını alıp, ne derler, Belçika çikolatasını getirip eritiyoruz. Bakar mısınız ganajın güzelliğine? Tam ölçüdür efendim. Gönül rahatlığıyla bu ölçülerde üzerinin sosunu hazırlayabilirsiniz. Serpil'cim senden şey istiyorum. Bizim böyle şeyimiz var ya, pasta şekillendiricimiz.
Pasta şekillendiricimiz.
Yani şey üstüne şey yapıyoruz ya, spatulası.
Ha.
Şimdi efendim şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Her yerine eşit gelecek şekilde ilk başta ben bir yayıyorum. Ya var ya, çok seviyorum ya. Böyle güzellikler çıkmaya başlıyor ya. İşte benim mutluluğum o zaman başlıyor diyebilirim size. Güzellikler ne kadar çıkarsa ve trileçenin bir özelliği var canlarım. Çok güzel dinlenmek ister. Bir gece dolapta, şimdi siz bunu dinlendirin. Aman aman aman. Bak. Bir gece dolapta dinlendirin, sonra yiyin bunu bak.
Bir de soğusun buz gibi.
Taşırdım Serpil kenarda.
Ya bir şey olmaz, peçete alıp geliyorum sana ben, rahat ol. Kekimiz çok kabarmış annesi.
Evet ya bir de kabarmaz diyordu birisi reklam arasında bana burada mobbing uyguluyordu ya.
İşte onu diyorum ya. Ona inat kabardı.
Ne mobbing uyguladı bana bugün.
Hemen atlayacağım. Bir saniye aşkım, bir dakika. Ha. Niye oraya gitti ki bu? <laughs> Neyse.
Ama onlar benim canım, onlar benim üzülmeme gelemiyorlar. Sen beni üzüyorsun. Süremedim, şey çok e, az bir pay kalmış.
Çok, <laughs> çok kabarmış.
Çok kabardığı için kekim ya şimdi hava atmak istemiyorum Yüksel. Sen bana hava attırıyorsun, ne yapayım? Tatlı kaşığı versene Serpil. Vallahi bu nazardır işte, böyle kabarır, ponçik ponçik kabardı mı? <laughs> Allah Allah, değme keyfine.
Ben burada şeyini çırpayım mı Nermin? Boş durmayayım.
Ah sen.
Koy aşkım oraya sen.
Bakın şöyle güzelce kapatıyoruz açık olan her yerine sosunu gezdiriyoruz. Bol çikolatalı bir gece dolapta dinlendirin. Ertesi gün servise yapın. Bir gün önceden hazırlamanızı önemli rica ederim. Üzerini dilediğiniz gibi fıstıkla süsleyebilirsiniz ya da beyaz çikolatayla şekil verebilirsiniz, trileçe şekli.
Ya da kremayı köpürtsünler. Değil mi?
Yapsak mı Serpil?
Kremayı köpürteyim mi?
Ha, şerit at, yapsak üstünde. Ama yok ya, neyse. Çok tarifimiz var. Ee, şöyle efendim hazırladık. Serpil, bir peçete istiyorum senden. Tabii temizleyelim.
Geldim canım.
Hı. Ver yavrum.
Sen önce onu hallet, ben zemini halledeceğim.
Şöyle.
Evet, buyur Serpil Hanımcığım. Allah'ım nasıl güzel oldu. Hemen dolaba kaldıralım bence.
Ne yapalım bunu şuraya koyayım mı?
Birazcık çikolata da donar.
Ama dolapta o kadar yerim yok ya. Ha?
Şey bir orada oturttur dolapta bence bir beş dakika. Üstü donunca, kaymak tutunca var mı yok mu bakayım.
<laughs>
<laughs> Çarşamba pazarı dolabımız.
Yo, Allah bir bereket versin. Dolu Nermin.
Allah eksikliğini vermesin.
Ha. Şunu
Anne, annem böyle beklerdi önden bir annem annem bakar dolaba. E mecbur yani, program yapıyor.
buraya sığarsın. Ne dedi?
Ne demiyor ki, ne demiyor ki, ne demiyor ki. Ee, şöyle şey yapmayacağım. Biraz daha soğuması gerekiyor. Sadece üstten çiziklerini atmak istiyorum ki yeri belli olsun.
Yeri belli olsun.
Şöyle muhteşem bir trileçe efendim.
Çok güzel oldu.
Yumuşacık kekiyle, harika görseliyle. Şöyle orta kısmına fıstık, fındık koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi üzerine krema veya beyaz çikolata da eritip trileçenin o güzel görselini elde edebilirsiniz. Ama dolapta bir saat bekleyin. Mutlaka <laughs> dolapta bir saat. Muhteşem bir trileçemiz var. Bol şerbetiyle birlikte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.